Tekrar merhaba Gökhan.
Merhabalar Tolga.
Bir önceki videomuzu bitirirken sektörde birçok firma olduğundan bahsettik ve insanlar niçin sizi tercih etmeli, niçin Demonte Karavan'ı tercih etmeli? Bu konuyu bu videoda masaya yatıracağız. Söz sende.
Biz firma olarak veya başka firmalarında birçok özellikler olabilir, ürünleri olabilir, bizim yapmadıklarımız da olabilir. Biz bunu çok genel bakıyoruz. Kampçı olduğumuz için, motosikletten gelen bir kampçılığımız olduğu için bu bakış açısıyla ilerlediğimizde sadece tek bir modele odaklandık. O da Volkswagen Transporter. Bazen müşterilerimiz şunu diyebiliyor. Ya işte benim falanca marka arabam var, onu niçin yapmıyorsunuz? Hatta bu konuda böyle sert diyaloglar bazen olabiliyor. Yani niçin yapmıyorsunuz? Yapalım, şunu yapalım. Şimdi biz Türkiye'de şunu gördük. Kişi hepsi başımızın üstünde ama kendi aile yapısına göre bir araba yaptırmak istiyor. Gayet de haklı. Yani bunu kendi yapabilir, bir firma yaptırabilir gibi gibi gibi. Bizi de arayanlar oluyor. Ya otobüs yapacağım, okey. Çok da güzel olur yapıldığında. Biz buna hemfikiriz. Fakat biz bir yola çıktık. Dedik ki Almanya'da, Avrupa'da, özellikle işte İngiltere'de yapılan bir model var. Bu Volkswagen Transporter. Bunun bir sektörü var. bin dokuz yüz yetmişlerden altmışlardan beri süregelen T birler, T iki, T üçler, şu an T altı nokta birlere varıncaya kadar her Transporter bir camper oldu dünya genelinde. E şimdi biz de firma olarak buna yöneldik. Bu ürün üzerine kafamızı yoruyoruz. Tüm Ar Ge'mizi, tüm yapılanmamızı bu ürün üzerine yönlendiriyoruz.
İlk arabanızla son arabanız arasında çok büyük farklılıklar var. Neredeyse mükemmele geldiniz. Sonu var mı bu işin?
Vallahi aşağı bu işin sonu var mı? Vallahi bu işin sonu yok gibi gözüküyor. Nedenine geleyim. Biz şimdi ilk yaptığımız araba bir T dörttü ve arabayı aşağı yukarı dört ayda yaptık. Ya diyorum ki alt tarafı mutfak koyduk içeriye. Bir tane koltuk koyduk. Ya ama Tolga göreceksin. Yani her imalatçı belki bunu izlediğinde yaşamıştır. Bir şeyi koyuyoruz, öteki açılmıyor. Onu koyuyoruz, ötekine mani oluyor. Biz bunları algıladık. İlk bakışta çok kolaydı. Yani nasıl olur? İşte çok basit, yaparız, ederiz. Koskoca tesisimiz var ve o kadar zorlandığım, benim hayatımda bu kadar zorlandığım başka bir şey olmadı açıkçası. Ha, işin doğru noktasını, doğru bakışını yakalamak bayağı vakit aldı. Aşağı yukarı üç yıldır, iki buçuk üç yıl oldu. Biz sadece Volkswagen Transporter yapmamıza rağmen arabanın yüzde doksanı tamamlandı. Şimdi bunun versiyonları var. Arkada tuvalet yapılabiliyor, ters pop-up yapılabiliyor. Bu işi Almanya'da çok köklü yapan Remo firmasını baz alırsak aşağı yukarı üç yüz sayfalık bir kataloğu var. İçinde gerek ürünleri olsun, gerek farklı versiyonları olsun. Ama baktığımızda yüzde doksan diyelim, on kişinin dokuzunun sekizini tercih edeceği bir model var. O da Volkswagen'in de kendisinin de yapmış olduğu California modeli. Şimdi niçin biz de aynı modeli yapıyoruz? Şundan dolayı hem Ar Ge'mizi onun üzerine tamamlıyoruz. Firma olarak yatırımlarımızı onun üzerine yapıyoruz. Bir de on kişinin sekizinin, yedisinin, sekizinin tercih edeceği modeli yaptığında ikinci el pazarı oluşmuş oluyor.
Parçasını bulmak kolay oluyor.
Parçası bulunuyor, yatırımlar onun üstüne. Mesela Tente istiyorsun. Thule zaten o arabaya göre bir tente yapmış. Onu California dahi, yani Volkswagen dahi onu kullanıyor. Şimdi sen de onu kullanıyorsun firma olarak. Bu Ar-Ge'lerden nasibini almak istiyorsun. Ürünlerin bu üzerine geliştirmek istiyorsun. Ama e, şunu söyleyeyim. Bu işin daha ikinci el piyasası Türkiye'de henüz daha gelişmedi. Şu an insanlar yatırımlarını yapıyor. Bizim müşterimiz, biz üç yıldır bu işi yapıyoruz. yüzde doksan ürünümüzü diyelim ki ikinci yılımızda kavuştuk. Son bir yıldır doğru saydığımız ya da şu an adını koyabileceğimiz ürünü sattığımızı düşünelim. Bugün bir yatırımcı, yani kampa çıkacak olan bir yatırımcı, bir müşteri, son tüketici e bunu bir yıl kullanacak diye yaptırmıyor ki. En az beş yıl kullanacak diye yaptırıyor.
Peki ben şimdi dış bir göz olarak şunu soracağım. Gelmiş olduğunuz noktada bir başarı hikayesi var. Bu başarıyı neye borçlusunuz?
Sağ olun. Bu konuda iki şey söyleyeceğim Tolga. Birincisi, biz bu yola kendimiz kamp yapalım diye çıktık. Hatta arabanın üzerindeki birçok nokta, özellik, ek özellikler bir kamp yapabilen bir kişi sayesinde çıkabilecek özellikler. Bir diğer söyleyeceğim şey de bu işi ticareten yapıyoruz. Her ne kadar hobimizi ticarete çevirsek de para kazanmak hususunda çevirdik. Ama ticaret Türkiye'de çok, yani Türkiye değil globalde çok çetin. Yani bir ürün geliştireceksin, buna Ar-Ge yapman lazım, bir para beklentin olmaması lazım. Biz bu işi üç yıldır yapıyoruz. Çok mu para kazandık? Biz bu işten para kazanmadık. Biz bu işi dayanabildiğimiz için geliştirebildik. Bizim iki farklı firmamız daha var çok şükür. Yani mobilya firmamız var. İşte lazer kesim büküm firmamız var. Şimdi lazerden güç aldık, mobilyadan güç aldık, maddi manevi. Buradan para kazanmasam bile mutlu olduk. Nasıl mutlu olduk? Bir ürün geliştirdik. Hiç muhasebesel kısmına bakmadık. Yani para geliyor mu, gelmiyor mu, gelsin, gelmesin. Buna çok kafamızı yormadık.
Ve birçok insanı mutlu ettiniz. Bugüne kadar kaç tane transporter yaptınız?
Mutlu ettik. Aşağı yukarı e, aşağı yok yani kırk civarında falandır.
Takriben yani elli mi, yüz mü?
Bir yandan gelişmeye açıyorsun kendini, bir yandan ürünler yapıyorsun, Avrupa'ya veriyorsun. Yani İngiltere'de çalışıyoruz. Ona keza Almanya'ya ürün veriyoruz. Sadece alsatçı müşterimiz de var. Almanya'dan geliyor. İşte su sistemini kendi içinde geliştir, elektriği kendi içinde geliştir. Sessiz olsun, güvenli olsun, o olsun, bu olsun. Biraz herhalde bayağı vakit harcadık bu işe. İşin sonunda Almanya'dan gelen bir kişiyi mutlu etmek beni çok memnun etti.
Avrupa'nın tüvünü de tatmin etmek.
Doğru şeyleri yaptığında ve bunu devamlı yapabildiğinde, bu da çok önemli. Sürdürülebilirlik önemli. Şimdi biz bu arabayı yaparken güvenli olsun dedik, işte sessiz olsun dedik. Bunlar önemli. Yani bu arabayı tekrar aynı şekilde yapabiliyor musun? Aynı kalitede yapabiliyor musun? Hani şey olur ya, bir yere gidersin, yemeği çok güzeldir. Arkadaşlarını toplarsın, oraya gidersin. Şefi değişmiştir, bir şey olmuştur, el değiştirmiştir.
Aynı yemeği yiyemezsin. Dersin ki ya işte kusura bakmayın burası çok güzeldi gerçekten dersin. Sürdürülebilirliğini yitirmiştir. Ya da Avrupa'ya gidersin. Dersin ki en bildiğin şey McDonald's'ta yemek yemek. Burada bir Big Mac yiyorsun, örnek veriyorum. Oraya gidiyorsun. Aynı kalite, aynı tadı yiyorsun. Tat aynı. Niye fast food tutuyor e, insan oğlu üstünde? Çünkü sürdürülebilirlik var. Tat, lezzet. Çünkü ne yiyeceğini biliyorsun orada.
Çok iyi olmasa da mesela o yemek on üzerinden dört bile olsa risk almıyorsun.
Ya önermiyoruz. Ben tabii risk almıyorsun. Çünkü bilmiyorsun, ne yiyeceğini biliyorsun.
Ne yiyeceğini biliyorsun.
Orada ona güveniyorsun. Ya diyorsun ki ben onu yiyeyim, tadını biliyorsun. Hızlı olacağını biliyorsun. Dakikana bakıyorsun. Ben hemen yiyip çıkmam lazım diyorsun. Fast food öyle gelişti. İyi mi kötü mü? Bunu uzmanlar bilir. Ben bilmiyorum ama sürdürülebilirlik bakımından baktığımızda her işletmede, yani gıda sektörü, karavan sektörü, otomotiv sektörü, cevap verebildiğin her şeyde mutlu olursun ya da bu iş ticarete döndüğünde sana cevap verebilir. Bugün karavancının en büyük ya da insanoğlunun en büyük sorunu tükenen enerji. Bu arabayı oluştururken su sisteminden yola çıkalım. Ya su sisteminde sağlık önemli, sürdürülebilirlik yine önemli. Onun dışında hacimler önemli. Şimdi bakıyoruz arabamız küçücük. Diyoruz ki buna koyalım koyalım, bir sürü de su deposu geliştirmeye çalıştık. Şu an yapabildiğimiz en büyük kırk iki litre. Arabanın altında polietilen, ham maddesini Simona diye bir markanın ürettiği Almanya TÜV onaylı polietilen bir madde. Şimdi bazen çatal bıçak alırsın ya da böyle bir bardak alırsın. Üzerinde böyle bir yuvarlak işaret vardır. Çatal bıçak resmi vardır üzerinde. Bu ne demek? Bununla yemek yiyebilirsin. Bununla gıda tüketebilirsin demek bu. Bizim kullandığımız ürün de gıda yönetmeliğine uygun. Yani evindeki o on dokuz litrelik damacana var ya, aynı şekilde bizim su tankımızı da evinde bir kırk iki litrelik damacana halinde kullanabilirsin. İçine temiz suyu koy ve iç. Vücuduna temas ettirebilirsin. Bu önemli. Şimdi ben bu maddeyi bulana kadar veya bu ham maddeyi veya bu firmaları bir araya getirene kadar çok büyük mesai harcadım. Bu sadece onunla bitmiyor. Bunun da bir hortum düzeneği var. Onu da polietilen alıyorsun. Sonra bunun jakları var. İtalya'dan geliyor. O jakları kullanmak zorundasın. Çünkü araba çok dar. Şimdi hortumu bir yerden gönderiyorsun, su hortumunu. Buradan daralmaya başlıyor. İçi onluk çap. Biraz böyle daralmaya başladı mı su akışı bozulmaya başlıyor. Bugün kolunu bile şöyle biraz tutsan kolun uyuşmaya başlıyor. Kan akışın bozulduğu için. Bunu arabada eğer eklemsi gitmezsen ve eklemlerin de doğru olmazsa ya su kaçakları oluşabiliyor ya da su akışı bazı noktalarda sıkıştığı için zaman içerisinde hidroforuna zarar verebiliyor. Bunu hep doğru yürütmen lazım. E şimdi gittik hidroforu doğru seçtik diyelim. Bununla bitmedi. E su, su tankını yanlış seçtin, hidroforunu doğru seçtin. Yine sıkıntı. Bir de suyu kullanma yöntemleri var bizde. Örnek veriyorum. kırk iki dedik, su deposunu doğru yaptın. Su içilebilir metotlarla yürüttün. Bunu çözdün.
Ama kırk iki litre nihayetinde bitti. Bu sefer bir önceki videomuzda da anlattığımız gibi yine Almanya'daki düzenek devreye giriyor. Almanlar alta su deposu koyan var, koymayan var ama su içilebilir bidonları arabanın içerisinde hemen lavabonun altında bulundurabiliyorsun. Oraya bir hortum koyuyorsun bidonun içerisine. Oraya emin olduğun bir suyu koyuyorsun. İşte diyelim ki kırk iki orada vardı, yirmi de öyle koydum. Bir anda altmış altmış iki litreye ulaştık şu an. Bu da yetmedi. Bulunduğumuz kamp alanında sana dediler ki işte suyunuzu buradan alabilirsiniz, elektriğinizi buradan alabilirsiniz dediler. Hemen tamponun arka köşesinde bir su giriş jack bölümü var. Oraya jack'ı takıyorsun ve araba sonsuz suya kavuşuyor bu sefer.
City Water.
City Water. Bu da yetmedi. Aynı arabada yolculuk yapıyorsun. İşte Simar'ın bilgi ekranımız var. Orada sularını, elektriğini görüyorsun. Cep telefonu destekli. Yolda giderken ya dedin ki şu köy çeşmesi ki bizim meşhurdur yani köy çeşmesine durmak diye bir şey vardır. Köy çeşmesi gördün mü duracaksın.
Tabii enseyi bir ıslatacaksın.
Enseyi ısıtacaksın. Yani şimdi köy çeşmesine durdun. Suyun emin değilsin. Suyu boşalttın. Kesinlikle tortu yapmıyor, koku yapmıyor. Suyu boşalttığın anda içilebilir suyu koy ve onu gıdada kullan bizde. Bu kadar netiz. Şimdi oradaki köy çeşmesinden otomatik dolum da yaptırabiliyorsun. Yani bir hortum vasıtasıyla köy çeşmesinin o yalağına hortumu koyuyorsun, düğmeye basıyorsun, kırk iki litre dört dakikada doluyor. Yolculuğuna devam ediyorsun. Enseyi de ıslattın.
Harika.
Yolculuğa <laughs> devam ediyorsun. Şimdi bunlar niçin oluştu? Kampçısın, ihtiyacın var. E, yıllarca su döktük, domates yıkadık. Dedik ki yani bu sefer böyle yapmayalım. Bunu bu şekilde geliştirelim dedik. Elektrik sistemine gelelim. Suyu çok anlattım. Ya elektrik biz kendimiz yapmıyoruz Tolga. Bir marin firmasıyla anlaşmamız var. Kendileri bu işte gerçekten profesyoneller. Kendimizi onlara teslim ettik.
Victron.
Victron ürün grupları kullanılıyor. Bu iş çok derin bir konu. Kablo seçiminden tut. Yani herkes iyi kablo seçebilir. Herkesin elektrik sistemi iyi olabilir. Konu o değil ama yani bugün doğru kabloyla şema şeklinde çalıştığında hani böyle e, sokağın başında şey görürsün Tolga. E, bir tane telefoncu gelir, kapağı açar. Orada böyle bir klemens tablosu vardır. Böyle kabloları çıkartır, öteki tarafa sokar, çıkartır, öteki tarafa sokar. Senin sorununu çözer mesela. Bizim sistemde de bir klemens tablomuz var. Bunlar Alman, Wago markalar. Klemens tablosunda istediğimiz yönlendirmeleri, yön değiştirmelerini ya da neyin nereden geldiğini bulabiliyoruz. Ve bununla ilgili oldukça iddialıyız. Çünkü bu konuda, konuda profesyonel hizmet destek alıyoruz. Yaptığımız tüm ürünler iki yıl garantili. Ama onun yanı keza bizim firmamıza iki yıldan sonra gelen üçüncü yıl, beşinci yıl gelecek olan kişilere de kapımız her zaman açık. Bu şekilde teknik desteklerimiz devam ediyor, ürün garantilerimiz devam ediyor. Yakın zaman içerisinde farklı desteklerimiz de olacak. Daha global yaklaşımlarımız olacak. Bir sonraki videolarda bunlar gözükecek zaten.
Tabii elektrik sisteminin iyi olmasının avantajları neler? Araç hareketli, uzun süre kullanımda kaçakların veya kısa devrelerin olmamasını sağlıyor.
Tabii. Tabii.
Ve ortada bir yangın tehlikesi var değil mi elektrik tesisatında?
Allah korusun. Hepimizin başına gelir. Yani ben bu kadar büyük konuşmayayım. Benim başıma da gelebilir. Benim yaptığım arabanın başına. Bu tedbiri almak için bir bedel ödemek zorunda kalıyorsun. Biz tedbiri aldık. Bugün Victron'u niçin kullanıyoruz biliyor musun? En büyük nedeni. Öyle bir dizayn yapılmış ki. Şimdi biz Outdoor Fest'teyiz. Ben dün gece yapmış olduğum arabada kalıyordum. Ya şimdi böyle yatıyorum. Bak biz bunu birçok kez deneyimledik. Kendi arabalarımız da var. Bir buçuk santim ötende koskoca bir elektrik dolabı var. Vızıldayan, ses çıkartabilecek olan, fan açabilecek olan, yanlış parçalar kullandığında. Koca bir tesisat var. Hayat veriyor sana orada arabana.
Hayatını da alabilir bu yanlış olursa.
Hayatını da alabilir. Diyelim ki Allah kimseye vermesin, yangın mangın kimse de yok ama tesisatta bir alt segment, iki alt segment ya da birine güvendiğin parçalar aldın ya da gittin kendin oluşturdun. Olabilir mi? Olabilir. Sonuçta aynı yerde nefes alacağız. Tolga şu oluyor. Sabah güneş doğmaya başlıyor. Güneş paneli güneşi bir alıyor. Orada invertör devreye bir giriyor. Güneş sistemi devreye bir giriyor. Fan başlıyor. Buuu diye sesler başlıyor. Ya biz diyoruz ki bizimle yolculuğa çıkmış olan müşterimiz perdelerini blackout kapatsın. Öndeki güneş koruyucularını taksın. Rahat yatağında yatsın. Sabah onda uyanmak istiyorsa adam dinlenmeye gitti Tolga oraya. Müşterim. Dinlenmeye gitti. Sabahın yedisinde uyanmak için gitmedi. Yani tabii ki yedide uyanır, sekizde uyanır, onda, ama dinç uyansın. Kendi uyansın yani. Bir başkası uyandırmasın onu.
Bu iki konuyu ayrıca konuşalım. Yani aslında tüm bu konuları masaya yatıralım.
Hı hı.
Tek tek. Su sistemini bir bölümde konuşalım.
Olur.
Bir bölümde tavanı konuşalım.
Hatta anlatalım, gösterelim onları.
Bir bölümde elektrik sistemini konuşalım uzun uzun.
Aha.
Diyorum ki koltuk.
Koltuk. Ya Tolga, koltuk.
Bu arabanın çünkü dünyasını oluşturan kısmı bu.
Evet. Ya biz ilk yola çıktığımızda herkesin yaptığı gibi yaptık. Piyasada bu koltuğu yapabilecek bir abimizle tanıştık. Yaptık. Yardımcı oldu. Elinden ne geliyorsa yaptı. Allah ondan bin kere razı olsun. Ar ge yaptı, çalıştı, etti ama çözüm alamadık. Yürümedi iş. Devamında dedik ki bizim bunu çözmemiz lazım. Avrupa'ya bakıyoruz. Pıt pıt açıyor. Saniye tutuyor. üç saniyede açtım, ettim. Bagajım var, o var, bu var. Ya böyle yatıyoruz kol, koltuk, kalkıyoruz koltuk. Hepimizin aklındaki, birçok firmanın da şu an devamındaki konu koltuk. Nasıl yürüttük onu? Almanya'dan bir tane bir model aldık. O modeli bir versiyon geliştirdik. Piyasada Ar ge'ler sadece mühendisleri çalıştırarak olmuyor. Türkiye'de demeyeyim, dünyada böyle. Sadece mühendisleri çalıştırarak olmuyor. Biraz da esinlenmeden oluyor. Biz de esinlendik. Şimdi bu modelde iki ya da üç versiyon yaşadık. Bu versiyonlar içerisinde müşterimizi geri çağırdığımız zaman oldu. Onların rahatsız olduğu dönemlerdeki sıkıntıları tekrar giderdik. Hala da giderdiğimiz noktalar oluyor. Bitmiyor. Geliştirmek bitmiyor. Ne kadar ne yapsan bitmiyor. Ama koltuğun avantajlarını söyleyelim. Şimdi koltuk raylı.
Raylarımız Almanya'dan TÜV onaylı geliyor. Çok yakın zaman içerisinde TÜV onayı koltukta Türkiye ve Almanya üzerinden onayları çıkacak. Onunla ilgili şimdi e, süreç devam ediyor. Evrak süreçlerimiz devam ediyor. Çekme testleri yapılacak. Aşağı yukarı çekme testi yedi buçuk sekiz ton üzerinden yapılıyor. Yani kişi sayısına göre yapılıyor. Kaç kişi var? Ona göre bir test uygulanıyor bu arabaya, bu koltuğa. Onlar yakında tamamlanacak. Bazı aksaklıklarımız vardı, onları giderdik. Onları çözdük. Yani öğrenmeye devam ediyoruz. Nitekim koltuğu kullanım aşamasına gelelim. Çok hızlı yatak olabiliyor. Bu önemli. Çok hızlı.
on saniye bile sürmüyor.
on saniye bile sürmüyor. Yatak oluyor. Şimdi sabah uyandın, ufacık bir alandasın. Onu koltuk yapman lazım. Çünkü artık toparlanıyorsun. Bunun için harcayacağın süre yedi sekiz saniye. Bitti. Bu önemliydi. yedi sekiz saniyede yatak topladın. Evde bile yatak toplamak bizim için, hepimiz için eziyet. Hızlı bir şekilde yatak toplayabilmek, hızlı bir şekilde yatak kurabilmek, bunlar önemli. Onun yanı sıra her zaman söylüyoruz, yolculuk sırası var bunun. Çünkü bugün bir yere gidiyorsun. Nereye? İstanbul'da yaşadın, çıkacaksın. Sen Muğla'da yaşıyorsun. Sana gelsem kaç saat yol? sekiz saat, on saat sürecek miyim arabayı?
on saatin üstü. Tabii.
on saat boyunca senin ailendeki mensuplar, artık eşin, çocuğun arabanın en arkasında seyahat ediyor. Sohbet edemiyorsun. Bağıra bağıra konuşuyorsun. Şimdi bakıyorsun bu arabanın orijinali Transporter camlı van dört artı bir. Ne kadar diz mesafesi var arada? O kadar alana gelebilmen lazım. Onun yanı sıra bagaj kapasitesi.
Bagaj.
Bagaj olması lazım. Ya bugün araba sat- satın almaya gidelim. Boş ver camper'ı, onu bunu, her şeyi boş ver. Gidiyorsun, diyor ki sana satıcı, bizim diyor bagaj kapasitemiz dört yüz litre, beş yüz litre. Bugün transporter, camper, kamp aracı niçin satılıyor? Bagaj çok önemli. O çok önemli yani.
Evet, koltuk raylı bir şekilde ileri geldiği zaman arkada sana kocaman bir bagaj.
Ciddi bir bagaj. O koltuk yapıyor işte onu.
Evet.
Arkada bagaj kapasitesi var. Şimdi bir yere gideceksin, bavullarım var. İşte o şu oturduğumuz sandalyeler var. E kaç kişi? dört kişiyiz. dört tane sandalye. E, potti pottimiz var, bir tane tuvaletimiz. Bak bunlar arabanın kendi bagajları. Bunu geçtik. E, senin yüklerin var. Yani sonuç olarak bagaj konusu çok önemli.
Bagaj konusunun önemini de anlattıktan sonra bir diğer çok önemli bir konuya geliyoruz, aracımızdaki tavan konusu. Ama tavan konusunu biraz özet rica edeceğim. Çünkü bu videodan sonra sana sadece tavanı soracağım. Çünkü ne kadar kapsamlı bir konu olduğunu biliyorum. Bu videoya sığmayacak. Ona özel ayrı bir video ayırmak istiyorum. Söz sende.
Bu tavan olayında, pop-up dediğimiz bu tavan olayında bayağı bir araştırma yaptık. Bunu önce kendimiz de yapabilirdik ama Ar-Ge döneminde bunu ayrı bir firma kurarak yapmayı tercih edebileceğimizi düşündüğümüz için şu anda da hala Volkswagen'in üzerinde bu camper'ı devam, Ar-Ge'miz devam ettiği için biz tavana girmedik imalat sürecine.
Dedik ki Türkiye temsilcisi olabileceğimiz markalar olsun. Önce Reymo'yu düşündük. Bu işi en önde götüren Almanya'daki firmalardan biri. Reymo tavan getirdik. Montajını yaptık. Müthiş bir tavan. Her şey çok güzel. Dört dörtlük. Yanı sıra sürdürülebilirlik, yani devamlı tavan getirebileceğimiz aşamalarda Reymo'yu tekrar düşündüğümüzde çok sonuç alamadık. Yani her şey çok güzel ama tedarik süreci çok yavaş. Kendilerine yetiştiremiyorlar. Nitekim konuyu İngiltere'ye taşıdık. İngiltere'de sağ olsun bir Mustafa arkadaşımız var. Senden iyi olmasın. Her türlü konumuza koşturdu. Bizden biri artık. Mustafa bize bir birkaç firma önerdi. Biz bu firmaları inceledik. Yaptığı işleri, teknikleri, YouTube'daki videolarını izledik. Totalde üç firma belirledik. üç firmanın üçünü de ziyaret ettik. üç firmadan kriterlerimizi tamamlayan, hem İngiltere'de hem Almanya üzerinden TÜV sertifikasına sahip olan Skyline markasını tercih ettik ve Türkiye temsilciliğini aldık. Bu süreç çok kolay olmadı. Tavan almak yetmedi. Bunun eğitimlerine katıldık, online eğitimlerine katıldık. Nasıl yapacağımızı inceledik. Onların direktiflerini uyguladık. Nitekim Türkiye'ye şu an Skyline markasını getiriyoruz. Yakın zaman içerisinde daha da yükleneceğiz bu markaya. Ortak çalışmalarımız olacak. Çok güzel bir birliktelik başladı. Şu an tavanları getiriyoruz, takıyoruz. Bunları incelerken yapım tekniklerine baktık, rahatlıklarına baktık, e, kapandığı zamanki yüksekliklerine baktık. Birkaç teknik var bu tavanı üretebilecek. İşte bir bunlar elyafla üretiliyor. Yatırma tekniği var. Bir de artıyan baskılar var. Şimdi bu iş ilk aklımıza gelen Türkiye'deki güneş. Adana ilimizin sıcaklığını biliyorsun, Antalya'yı biliyorsun. Benim yapacağım arabalar Antalya'ya tatile gidiyor. Oradaki sıcakta bu ürünün etkilenmemesi lazımdı. Ve biz ilk evvel firmaya bunları sorduk. Artıyan baskı orada devreye giriyor. Bilen bilir işte bunlar vakum teknikleriyle basılıyor. Vakum teknikleriyle basılan malzemeler güneşe direkt maruz kaldığında, yani elli derece altmış derece ya maruz kaldığında bu tavan yön vermiyor. Yani yamulma yapmıyor. Bu çok önemli bir mevzu. Yani bu işi tutup bir yıl sonra satmak için almadın. İki yıl satmak için sonra almadın. Bunu uzun yıllar kullanmak için aldın. Ya da ben bunu satarken ya işte bundan da para kazandık, bastık gittik falan. Öyle bir bakış açımız olmadığı için en iyisini sunmaya çalıştık. Maliyetler biraz ne yazık ki Türkiye şartlarında şişkin kalıyor ama güvenebileceğimiz TÜV onaylı güzel bir tavan getirdik. Bize ne sağladı bu iş? Yukarıda yattın, teras oldu, ayakta durdun, yemeğini yaptın, yukarıda yattın, uyudun, misafiri ağırladın, çocukları yukarıda yatırdın. Dört kişi ufacık arabada yolculuk yaptın ama sana başka imkanlar sundu.
Ferahlık verdi.
Ferahlık verdi, içeriye güneş ışığı verdi. O kadar çok şey sunuyor ki, hava verdi.
Hava.
Müthiş böyle, müthiş bir icat.
Arabaya kat çıktık. İki katlı bir arabamız oldu.
Tabii arabanın, şimdi bize diyorlar ki sıfır araba alacağım getireceğim sen keseceksin. Arabamın değeri kaybolacak. Biliyorsun ki tavan bile boyatmaya biz Türkiye'de tavan boyanmış eyvah eyvah.
Ya bu bakımdır. Tavan boyanabilir falan. Biz tavanı kesiyoruz.
Evet.
Komple kesiyoruz. Yeni güçlendirmeler takıyoruz. Bununla ilgili çok özel bir setup'ı var. Hiç her şey düşünülmüş. Ya böyle ürünü koyuyorsun Tolga. O kadar milimetrik ki tam yerine oturuyor. E bu da çok büyük bir rahatlık, güven. Yani satarken de gönlümüz rahat. O yüzden Avrupa'yı tercih ettik. Oradan bir ürün getiriyoruz. Skyline markanın Türkiye temsilcisiyiz.
Yeni üretilmiş bir ürün değil. Ürün çok çok uzun yıllardır üretiliyor. Testleri yapılmış, birçok arabada uygulanmış.
Ya şöyle söyleyeyim. Avrupa'da beş yüz elli nokta yanılmıyorsam satış noktası var. Aşağı yukarıda yıllık beş yüz beş yüz elli tane üretim var. Pazardaki payı belli. Güzel.
Gökhan'cığım çok teşekkür ediyorum verdiğin samimi cevaplar için.
Ya ne demek? Ne demek?
Ağzına yüreğine sağlık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum o zaman.
Çok sağ olasın. Ellerine sağlık.
Tavanı masaya yatıracağız.
Tamam.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>